Gizemli Saatlere hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün sizlere dijital çağın karanlık yüzünü gözler önüne seren tüyler ürpertici bir deneyimden bahsedeceğim. Bu hikaye sosyal medyanın ne kadar tehlikeli olabileceğini ve çevrim içi dünyanın aslında ne kadar aldatıcı olabileceğini bir kez daha kanıtlıyor. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü bu hikaye tahmin ettiğinizden çok daha fazlasını barındırıyor. Günümüzde çoğunuzun Instagram kullandığından eminim. İster çok takipçiniz olsun, ister hiç olmasın, toplumun büyük bir çoğunluğunun kullandığı bir uygulama. Görünüşe göre uygulamanın 1 milyardan fazla aktif kullanıcısı var ki bu bana göre çılgınlık. Bu olay olduğunda benim yaklaşık 300 takipçim vardı. Kırsal bir kasabada yaşıyorum, bu yüzden çevremizdeki insanlar için bu oldukça fazla bir rakam sanırım. Bölgemizin dışındaki birçok insanı tanımıyoruz. Bir gece film izlerken telefonum titredi. Holly adında bir kızın beni Instagram'da takip etmeye başladığını söylüyordu. Ben de profilini kontrol etmek için Instagram'ı açtım. Yaklaşık 5000 takipçisi olan gerçekten çok güzel sarışın bir kızdı. Yaklaşık 50 fotoğrafı vardı. Hepsi yayınlanma tarihlerine göre gerçekçi bir şekilde aralıklıydı. Genellikle böyle takipçiler aldığımda gerçekten yasal olup olmadıklarını kontrol ederdim. Fotoğraf başına yaklaşık 600 beğeni alıyor ve sanırım tanımadığı adamlardan bir sürü yorum alıyordu, kalpler, salyalı emojiler ve benzeri şeyler bırakıyorlardı.
Sonra yemin ederim ki ben daha onu takip etmeden sayfasında gezinirken bana mesaj attı. "Merhaba, dürüst olmak gerekirse bunu pek yapmam ama seni çok tatlı buldum," dedi. Dürüst olmak gerekirse kaba ses çıkarmak istemem ama oldukça fitim ve oldukça çekici olduğum söylenmiştir. Geçmişte de bazı kızlar bana mesaj atmıştı. Ben de onu geri takip ettim ve aynı şekilde ona mesaj attım. "Ben de seni tatlı buldum" diyerek. Sonra oldukça uzun bir sohbetimiz oldu ve gerçekten çok iyi gidiyordu. Fitness'tan ve hangi liselere gittiğimizden bahsettik ve dürüst olmak gerekirse harikaydı.
Bana numarasını verdi ve bir sonraki gece, yani cuma gecesi için hızlıca bir buluşma ayarladık. Birkaç içki için popüler bir bar olan Lucky's'de buluşmaya karar verdik. Cuma gecesi heyecanlar artmaya başlarken bu küçük randevu için kendimi hazırladım. Daha önce hiç doğrudan bir Instagram DM'inden randevuya gitmemiştim ama bu kız kesinlikle çok güzeldi. Lucky's'e doğru sürdüm ve otoparkta arabamda oturdum, onun aramasını veya mesajını bekliyordum, geldiğini bildirmek için.
Sonunda bana mesaj attı ama geldiğini bildirmek için değil. Arabasının bozulduğunu ve bir ulaşım aracı için yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Doğru okuduğumdan emin olmak için birkaç kez tekrar okumak zorunda kaldım.
Onu aramaya çalıştım ama çağrıyı kabul etmedi. Bana konumunu tarif eden bir mesaj attı. Henüz cevap vermedim. Instagram profiline bir kez daha dikkatlice inceledim ve kesinlikle gerçekti. Fotoğraflarında arkadaşları etiketlenmişti, fotoğraflarına yorum yapıyorlardı, bu yüzden dolandırılmadığımı biliyordum. Yoldayım diye mesaj attım ve yola koyuldum. Tarif ettiği konuma doğru sessiz ara yollardan sürdüm. Oraya ulaştım ama arabasının bozulması için tuhaf bir yerdi. Yolun kenarına, ormanın yanına çekilmiş bir araba gördüm. Aslında bu yolun her iki tarafında da orman vardı. Arabanın kaputu açıktı, yani o olmalıydı. Aramaya çalıştım ama bağlantı kurulamadı. Telefonuma baktım ve burada hiç sinyalim olmadığını fark ettim. Arabamı yolun karşı tarafına park ettim ve indim. Siyah bir Nissan Altima olan arabasına doğru yürürken içine hiç bakamadığımı fark ettim. Camlar tamamen siyah filmle kaplıydı. Hafifçe cama vurdum ve bekledim. Kimse kapıyı açmadı. Bu yüzden motorunda herhangi bir çalışma yapmaya çalışıp çalışmadığını görmek için ön kaputa doğru yürüdüm. Anladığım kadarıyla yapmamıştı. Sabrım tükeniyordu. Ona mesaj attım. Neredesin? Ayrılmak üzereyim. Arabanın yanına geri dönerken sürücü tarafı camının şimdi biraz aralanmış olduğunu fark ettim. Bir dakika önce hepsinin kapalı olduğundan emindim. Holly'nin adını seslendirdim. Şimdi arabada birinin olması gerektiğini biliyordum. İçeri bakmak için biraz daha yaklaştım. Camdan bir yumruk uzandı ve işaret parmağıyla bana yaklaşmamı işaret etmeye başladı. Midem kalktı. Bunun kesinlikle bir erkek eli olduğunu fark ettim. Titrek bir sesle ona "Defol" dedim. Arabamın yanına koşarken hızla uzaklaştım ve ilk sağ sokağa saptım. Dikiz aynasına sürekli bakmamdan dolayı sonunda ışıkları kapalı, peşimden gelen bir araba fark ettim. Aynısını yapmayı düşündüm. Arabamın ışıklarını kapattım ve mümkün olduğunca çok dönemeç yapmaya başladım ve sonunda o arabayı kaybettim. Eve vardığımda profil beni zaten engellemişti. Ama daha sonra o profilin aslında gerçek olduğunu, ancak resimdeki kızın bir sapık adam tarafından ele geçirildiğini öğrendim. Ve ben o adamın ne planı varsa tek kurbanı değildim. Umarım herkes benim kadar şanslı olmuştur. 1. 100 takipçili bir Instagram hesabım var. Hesabımı herkese açık yapmıştım. Bu yüzden herkes sayfamı ziyaret edebilir, fotoğraflarıma bakabilir, beğenebilir ve yorum yapabilirdi. Bu yüzden sık sık tanımadığım kişilerin fotoğraflarımı beğendiğini ve yorum yaptığını görürdüm ama bir kişi diğerlerinden ayrılıyordu. Onun fotoğraflarımdan birine yaptığı ilk yorumu asla unutmam.
Bir arkadaşımla çektirdiğimiz sahildeki bir fotoğraftı. Üzerinde de mayon vardı. Yaklaşık 11 yorum gelmişti ama biri tanımadığım birinden gelmişti. 3 tane alev emojisiydi. Adamın profiline tıkladım. 3 fotoğrafı, 80 takipçisi vardı ve ben dahil 200'ün üzerinde kişiyi takip ediyordu. 3 fotoğrafının hepsi de kendisiydi. Selfie'ler ki 40-50 yaşlarında göründüğünü düşünürsek bu pek de normal değildi. Yine de pek aldırmadım. Bir yere kadar da öyle şeylerin olması beklenebilirdi. Ancak ondan sonra adamın attığım her yeni fotoğrafa yorum yapması bir alışkanlık haline geldi. Bir yorumunda sadece sıcak yazıyordu. Bu dürüst olmak gerekirse biraz daha ürkütücüydü. Ama sonra, 2 gün sonra bir sonraki fotoğrafımı attıktan sonra adam bu kez yorum yapmadı. Bunun yerine bana direkt mesaj gönderdi. Şöyle yazıyordu. Merhaba, sadece sana güzel olduğunu söylemek istedim. Benden 30 yaş büyük olsam da haha. Ben de haha teşekkürler diye cevap verdim ki buna kendim bile şaşırdım. Çoğu insan muhtemelen görmezden gelirdi. Bana şöyle yanıt verdi. Senin gibi bir kızla tanışmak için canımı verirdim. 10 dakika sonra teşekkürler diye cevap verdim. Başka bir şey söylememesini umarak. Ama o tekrar yazdı. Belki bir gün tanışırız. Görsem herhalde ölürdüm, haha. Buna cevap vermedim. Adamla ilgili her şeyi ürkütücü buluyordum ama onu engellemedim. Ne diye bedava takipçi beğeniden kurtulayım ki diye düşündüm. Ondan bir daha haber almadım, ta ki yeni bir fotoğraf atana kadar. Bu fotoğraf kız kardeşim Aylin ve benim evimizin önündeydi. Adam hızlıca fotoğrafa yorum yaptı. Sen ve kız kardeşin çok tatlısınız. Artık bu benim için fazla gelmeye başlamıştı. Bu yüzden yorumu kaldırdım ve onu engelledim. Gün içinde daha sonra Aylin ve ben evde yalnızdık. Ben banyoda tırnaklarımı yapıyordum, dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. Pencereden evin önünde tanımadığım bir arabanın durduğunu fark ettim ama sadece ön tarafı görünüyordu. Arabanın geri kalanı ön bahçemizi komşularımızdan ayıran çalıların arkasında kalmıştı. Farları kapandı ama arabadan inen kimseyi görmedim. Bunu sadece fark ettim çünkü çıkmaz bir sokaktayız, yani buradan geçen kimse olmazdı. Ben de körü körüne kendimi göstermeyeyim diye perdeyi kapattım. Kız kardeşim odasında dizüstü bilgisayarındaydı. Gitme zamanım geldiğinde vedalaşmaya zahmet etmedim. Zaten genellikle dışarı çıktığımızı birbirimize mesajla bildirirdik. Arabama gittim, o esrarengiz arabaya bakıyordum, bir Maxima olduğu ortaya çıktı. Renkli camları gecenin karanlığıyla birleşince içine bakmak imkansızdı. Arabama dindim, bir manevra yaparak tek yönlü sokağı takip ederek en yakın ana yola çıktım.
Bir arkadaşımın evindeki bir buluşmaya gittim. Parti diyemem ama epeyce içki içildi. Arabayı süreceğimi bildiğim için biraz erken içmeyi kestim ama yine de itiraf etmeliyim ki bu tür bir davranışı asla tasvip etmiyorum. Eve dönerken oldukça çakır keyiftim. Sadece 5 dakikalık bir sürüş mesafesiydi ama. Evimin önüne geldiğimde fark ettiğim ilk şey Maxima'nın hala önde park halinde durmasıydı. Bu arabanın kime ait olduğunu bilmem gerekiyordu. Yavaşça yanından geçtim ama hala içine bakamadım. Park ettim ve birkaç arkadaşıma eve sağ salim vardığımı mesajla bildirdim, sonra dışarı çıktım ve evime doğru yürüdüm. O önde park etmiş arabayı anahtarlarımı düşürdüğüm ön kapıya kadar gözümle takip ettim.
O anda nedense eğilip anahtarları aramaya korkmuştum. Bunun yerine kız kardeşimin hızlıca cevap vermesi için zili 5 kez çaldım. Ama o kapıyı açmadı. Bu yüzden diz çöküp anahtarları aramak zorunda kaldım. Anahtarlar paspasın tam üzerine düşmüşlerdi. Kapıyı açtım ve oldukça hızlı bir şekilde içeri girdim. Kapıyı kapatmadan önce Maxima'ya son bir kez baktım. Gece yarısını geçmişti ama kız kardeşim genellikle bu saatte hala uyanık olurdu.
Bu yüzden sendeleyerek ama sessizce merdivenlerden yukarı çıktım ve koridordan onun kapısına doğru ilerledim. Garip bir şekilde kapı ardına kadar açıktı ama ışıklar kapalıydı. Belki de bir kereliğine dışarı mı çıkmıştı? Odaya sessizce süzüldüm ve duyduğum belli belirsiz sesi anlamaya çalışırken kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Bunun bir fısıltı olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Kız kardeşimin fısıltısı dolaptan geliyordu. Dolap aralık kalmıştı ve kız kardeşimi aralıktan gözlerini dikmiş bakarken gördüm.
Gözle görülür şekilde sarsılmış ve ağlıyor gibi görünüyordu. Yanına diz çöktüm ve dolabı tamamen açarak fısıltıyla "Ne oluyor burada?" diye sordum. Ama o hiçbir şey söylemedi. Sadece parmağını dudaklarına götürüp sessiz olmamı işaret ediyordu. Kolundan tutup onu dolaptan dışarı çektim ve o dışarı çıktığında dolabın kapağını sessizce kapattım. Bu, kız kardeşimin odasını ve ailenin odasının tam ortasında gayet net bir şekilde duran birini tekrar gözler önüne serdi. Bize dönük müydü bilmiyorum ama bunun bir önemi yoktu. Çünkü ikimiz birden çığlıklar atarak koşmaya başladık. Adamın hemen arkamızda koştururken çıkardığı ayak seslerinin titreşimlerini hissediyordum. Doğruca arabaya koştuk. Kapıları kilitlemeyi kıl payı başardım. Peşimizdeki adam daha kapı kolunu denemeden kilitlenmişlerdi. Kilitli olduğunu anlayınca omuzuyla cama vurmaya başladı. Kız kardeşim ise çığlıklar atıp feryat ediyordu. Durumu daha da kötüleştiriyordu bu.
O anki yoğunluğun içinde bile bir bağlantı kurmayı başardım. Bu, Instagram'da beni takip eden aynı adamdı. 3 noktalı dönüş yapmak zorundaydım ama o sırada komşulardan mümkün olduğunca dikkat çekmek için sürekli korna çalıyordum. Sanırım işe yaradı çünkü o da arabasına bindi ki bu bir Maxima'ymış ve aynı şekilde 3 noktalı dönüş yaptı. İlk başta bizi takip ettiğini düşündük ama o hızla yanımızdan geçip başka bir sokağa saptı ve bir daha asla görülmedi. O noktada biz de dönüp eve geri gittik. Annemizi, babamızı, sonra da polise aradım. Polisler adamın yukarıdaki bir pencereden nasıl girdiğini çözebildiler. Bir merdivenle tenteye tırmanmış ve oradan kendini pencereye çıkarmış. Ben de polise Instagram'da beni nasıl takip ettiğini ve kız kardeşimle en son paylaştığım ev numaramızı da içeren fotoğrafımdan adresimi bir şekilde bulmuş olması gerektiğini anlattım. Adamın Instagram hesabını vererek onlara yardım etmeye çalıştım ama engellenen hesaplar bölümüne girdiğimde boştu. Bu adamın Instagram hesabını çoktan silmiş olduğu anlamına geliyordu. Dolayısıyla Instagram'ın silinen kullanıcıları takip etme gibi bir yolu olsa bile bir önemi kalmamıştı. Çünkü adamın kullanıcı adını hatırlamıyordum. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama polisin yapabileceği hiçbir şey yoktu ve bunu biliyordum. O zamandan beri Instagram hesabımı gizliye aldım ve artık sadece tanıdığım kişilerden gelen takip isteklerini kabul ediyorum. Ayrıca çok daha paranoyak ve açık fotoğraf paylaşma konusunda çok daha temkinliyim. Son zamanlarda beni dehşete düşüren bir şeyle karşılaştım. Bu keşfime geçmeden önce olayı daha da rahatsız edici hale getiren küçük bir arka plan hikayesini anlatmama izin verin. Son birkaç haftadır yatağımda uyumaya çalışırken veya geceleri odamda ışık açıkken bir şeyler yaparken pencereme tek, belli belirsiz ama duyulabilir bir tık sesi geldiğini duyuyordum. Buna tık sesi demeye çekiniyorum çünkü seslerin hiçbiri kasıtlı bir tıklamaya benzemiyordu. Daha çok cama kazara kısa süreliğine sürtünen veya bastırılan bir şeye benziyordu. İlk başta pencereye çarpan böcekler olduğunu düşündüm ama aynı ses haftada en az 2-3 kez tekrar etmeye başlayınca bu durum beni iyice ürkütmeye başladı. Babama anlattım, o da elbette ki bunun hiçbir şey olmadığını, muhtemelen benim ilk başta düşündüğüm gibi böcekler olduğunu söyledi. Birkaç gece boyunca hiçbir şey olmadı. Ama sonra bir arkadaştan, aslında bir arkadaş değil, sadece bir zamanlar birlikte ders aldığımız ve bir şekilde beni telefon numaramı vermeye ikna etmiş birinden bir mesaj aldım. Şöyle diyordu. Selam, beni hatırlıyor musun bilmiyorum. Birlikte dersimiz vardı. Sadece rastgele denk geldiğim bir şey hakkında seni bilgilendirmek istedim ve eğer bunun farkında değilsen bu oldukça rahatsız edici.
Mesajın altına bir de link eklemişti. Linke tıkladım ve beni bir Instagram sayfasına götürdü. Sayfanın başlığı CP Unofficial idi. Bunlar benim baş harflerimdi ama ilk fark ettiğim şey bu değildi. İlk fark ettiğim profil fotoğrafının ben olmamdı. Ve sonra o hesaba yüklenmiş 45 fotoğrafın hepsi bendim. Benim çektiğim fotoğraflar gibi değillerdi. Hepsi anlık çekimlerdi. Yani çekildiklerini bile bilmediğim fotoğraflardı. Bazıları beni plajda gösteriyordu, bazıları arabamda otururken ama daha yeni olanlar daha da tuhaflaşıyordu. Bazıları beni arka bahçemde gösteriyordu ve en kötüsü de en son yüklenenlerdi. Odama dışarıdaki penceremden çekilmiş fotoğraflarım vardı. Bazıları yatağımda oturmuş ders çalışırken veya mesajlaşırken, diğerleri ayakta, hatta birinde iç çamaşırımla görünüyordum. Midem bulandı, ağlamak ve kusmak istiyordum. Tüm fotoğraflarda en az 2 veya 3 beğeni vardı. Bazılarında yorumlar da vardı ama bu durumun ne kadar yanlış olduğunu belirten yorumlar değildi. Tam tersine teşvik edici yorumlardı. Devam et ya da ateş gibi ya da eğer elime geçseydi neler yapardım gibi şeyler yazıyordu. Fotoğrafların açıklamaları da öyleydi. Karımın aşkı, bugün plaja gitti ya da onu izlemeyi seviyorum gibi ifadeler. Bir gözyaşı yanağımdan aşağı süzülürken ağzım seyiriyordu. O kadar rahatsız olmuştum ki hissettiğim duyguları tarif bile edemiyorum. Ve sonra pencereden o ses yine geldi. O ses, o istemsiz sürtünme ya da tıkırtı. Ve işte o an dank etti. Şimdi her şey anlam kazanmıştı. 2 ile 2'yi bir araya getirdiğimde adeta çıldırdım. Kendimi kaybettim ve hayatım boyunca hiç atmadığım kadar yüksek bir çığlık attım. Babam kollarını açmış, bana sarılmak için aceleyle içeri koştu ve sordu. Ne oldu sana? Ona Instagram sayfasını gösterdim ve penceredeki tıkırtıları anlatmaya çalıştım. Gerçi anlattım demek abartı olur. Paramparça olmuştum ve zar zor konuşabiliyordum. Babamın yüzündeki ifade önce naziklikten dehşete, sonra da düpedüz öfkeye dönüştü. Dışarı fırladı, komşulara rezil olacak şekilde bağırıp çağırarak o sapığı aradı. Sonra içeri gelip polisi aradı. Polise Instagram hesabını verdim ve mümkün olan en kısa sürede izini sürmelerini istedim. Emniyet güçleri bu talebi Instagram'a iletti. Talep ulaştığında hesap silinmişti ama bunun bir önemi yoktu çünkü Instagram yine de bilgiyi kurtarabildi ve kullanım eski bir iPod Touch'a kadar takip edildi. Maalesef cihazın izi bulunamadı. Ya yok edilmişti ya da Wi-Fi'yi kalıcı olarak kapatılmıştı. Babam ne kadar perişan olduğumu gördü ve bir ay içinde bizi bu evden taşımayı planlıyor. Neyse ki yeni sesler gelmedi ama ben de tüm perdelerimi 7/24 kapalı tutmaya ve araba kullanırken her zaman takip edilmediğimden emin olmaya özen gösterdim. Herkese söyleyebileceğim tek şey şuydu. Instagram'ınızı gizli tutun ve çevrenize karşı her zaman uyanık olun.
Evet sevgili Gizemli Saatler izleyicileri, bu tüyler ürpertici hikayenin sonuna geldik.
Yaşananlar benim için gerçek bir kabustu ve umarım sizler de çevrenize karşı daha dikkatli olursunuz. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse ve videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gerçek olayların yaşanmaması için farkındalık yaratmak çok önemli. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Belki sizin de benzer tecrübeleriniz olmuştur. Bir sonraki gizemli saatte görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.